Merhabalar arkadaşlar, benim adım Recep. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyorum. Onun adı ee, neydi? Heh, intro yapma. Intro yapma. İki dakikanı bir tane indirelim. Tı, tı, tı. Şu mesela sizin intronuz bu. Na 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 na. Modify seçiyorum arkadaşlar. Modify tıklıyoruz. Ee, benimki böyle çıkıyor, sizinki başka çıkabilir. İnsin, inince devam et. Ee, ve az kaldı arkadaşlar. Az, çok az, çok ama çok az. Az kaldı. Evet, insin. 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 Evet arkadaşlar, indi. Sonra bunları bırakıp buraya atıp tamam. Bunu böyle alıyoruz. Eh, tamam. Instrument ya da importment importment seçip bunu açıp aç. Şöyle bunu alıp buraya koyuyoruz. Şimdi bunu burada bir şey gözükmüyor. Burada demek ki bir şey. Burada bir şey gözükmüyorsa arkadaşlar. Neredeydi o? Hmm. Evet, böyle yapıp bunu seçip buraya böyle biraz yukarı, yukarı biraz. Tam, tam şurada şöyle hmm, buraya böyle yazı yazabilirsiniz. Recep Gaming. Hmm.
Sonra buradan nerede benim YouTube kanalım? Evet. YouTube kanalım nerede benim? Heh. üç abonem var. üç aboneye de teşekkür ederim. Bana abone olanlar için çok teşekkür ediyorum. Onlar sonsuz sevgi. Sonra buraya bunu attıktan sonra tamam. Böyle koyup tamamlıyoruz. Şimdi ee, buraya daha da çok ekleyip bir şey ekleyebilirsiniz. Buraya. Hmm. Abone olun. Aha, ne oldu, bir şey oldu. Heh, abone olun. Like atmayı unut unutmayın. Şimdi başlayalım. Başladı. Benim burada gözükmüyor. Bunu on altı yapmışım. Vay yamuklu. Böyle on altı ise arkadaşlar silin. Şimdi gelelim. Bak yayın on altıda oluyor. Bak ben deli etti ha. Heh, tamam. Recep Gaming Gaming şöyle yaptım mıydı? Abone olmayı unutmayın yazıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Yazıyorsa oradan kaldırmak lazım. Aşağı inelim. Ya şunu kaldırdıktan sonra. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.